Birinci Dünya Savaşı'nın bitimiyle beraber Türkiye, İngilizler, İtalyanlar, Fransızlar ve Yunanlılar tarafından işgal altındaydı. Anadolu topraklarında müdafaa cemiyetleri kendilerine sunulan Mondros mütarekesini kabul etmeyip kendi teşkilatlanmalarını oluştururken 19 Mayıs 1919'da mavi gözlü bir adam Türkiye'nin makus kaderine şöyle bir baktı ve bu kaderi yeneceğine ant içti. Birinci ve İkinci İnönü Savaşlarında etkin bir direniş gösteren Türk ordusu daha sonrasında Eskişehir ve Kütahya Muharebesi'nde Yunan ordusunun üstün gelmesiyle Sakarya'ya doğru geri çekilmek zorunda kaldı. Kurtuluş Savaşı Türkler için ciddi bir darboğaz içerisine girmişti. Yunan Ankara'ya doğru ilerliyordu. Bunun üzerine Mustafa Kemal Paşa'nın o ünlü sözleri tarihte yankılandı. Hattı müdafaa yoktur, sattı müdafaa vardır. O satı bütün vatandır. Vatanın her karış toprağı vatandaş kanıyla sulanmadıkça vatan terk olunamaz. Bunun üzerine cepheye giden Mustafa Kemal Paşa savaşı bizzat gözlemledi ve İsmet Paşa ile harekat planları kurdu. Nihayetinde 23 Ağustos 1921'de Sakarya Meydan Muharebesi gerçekleşti. Oldukça kanlı geçen muharebenin sonucunda Türk ordusu zafer kazanmış olsa da çok sayıda asker ve subayını da kaybetmiş oldu. Bu savaşın sonucunda Yunanlılar İngiliz desteğini kaybetti, İngiltere'nin TBMM'ye olan bakış açısı değişti ve önce İtalyanlar hemen ardından da Fransızlar savaştan geri çekilme kararı aldı. Ancak Türklerin kazanmış olduğu bu büyük başarı henüz zaferle taçlandırılmamıştı. 1922 yılının Temmuz ayında İçişleri Bakanı Fethi Bey Paris ve Londra'ya sırasıyla ziyarette bulundu. Ancak görüşmelerden hiçbir sonuç alamadı. Bunun üzerine 14 Ağustos'ta milli gayenin sağlanması ancak askeri faaliyetlerle kabil olabilecektir şeklinde bir rapor hazırlar. O sırada meclis Mustafa Kemal Paşa'nın başkomutanlık yetkisini süresiz olarak uzatmıştı. Savaş kaçınılmazdı. Ordunun ihtiyaçları giderilir, asker alımları yapılırken 6 Ağustos 1922'de orduya gizlice taarruza hazırlanma emri verildi. Mustafa Kemal Paşa Akşehir'e gelerek komutanlarıyla beraber burada bir toplantı yaptı. 26 Ağustos 1922'de taarruz başlayacaktı. Taarruz Afyon'un güneyinden Dumlupınar'a doğru baskın şeklinde başlayacak, daha sonrasında ise meydan muharebesine dönüşecekti. 4 gün süren savaşın sonucunda 30 Ağustos 1922'de Türk ordusu kesin bir zafer kazandı. Dağılmış olan Yunan birlikleri Türk ordusunun baskısıyla İzmir'e kadar geri çekilmek zorunda kaldı. 9 Eylül'de Türk ordusu İzmir'i bütünüyle düşman işgalinden kurtardı. Bu zafer 200 yıldan beri Türk ordusunun kazandığı ilk zafer olmuştur. Eğer bu zafer kazanılmamış olsaydı Batı Anadolu anlaşma masasında bizlere karşı bir koz olarak kullanılacaktı. Mustafa Kemal Atatürk Ve onun silah arkadaşları ellerinden gelenin en iyisiyle savaşlardan ve işgallerden dolayı küle dönmüş bir milletin makus kaderini küllerinden tekrar doğurmuştur. Bizler büyük badireler atlatmış bir milletin torunlarıyız. Tarihimiz imkansızlıklarla mücadele etmiş liderler ve onların ordularının getirdiği büyük zaferler tarafından yazılmıştır. Kimse bize Anadolu'yu altın tepside sunmadı. Burada, bu topraklarda bağımsız bir şekilde yaşıyorsak bunun uğrunda canını dişine takarak mücadele etmiş atalarımıza borçluyuz. Bizlere düşen bu mücadeleleri, zaferleri ve bu makus mücadelelere sebep olmuş olan nedenleri unutmamaktır. Bizler bağımsızlığımızı 100 sene önce kazandık. Şimdi ise bize yakışan onu korumak ve yüceltmeye devam etmektir. 30 Ağustos Zafer Bayramınız kutlu olsun.